Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 18 Haziran Cumartesi günü, yani hafta sonu ürünleri bizim buradaki Şok Market'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler gelecek, hep beraber erkenden bakmaya başlayalım. İlk önce buradan başlayayım. Bakın şöyle akülü şu şekilde, bakın Uslu markasının USB 12'li böyle şöyle ikili bir şekilde diyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise matkap 299 lira 95 kuruş. O şekilde geçiyor. 300 lira diyebiliriz bunun fiyatına şu şekilde. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın farklı bir seçeneği daha var. Bunda 280 liraymış. Bakın bu da böyle şu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim. Bu da ne olarak geçiyor? Dekupaj olarak geçiyor. Fiyatı ise dediğim gibi 280 lira. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden arkadaşlarım. Hemen şöyle yine Uslu markasının darbeli matkabından. Şöyle bakın. Bu da böyle 500 volt olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Bunda böyle fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. 250 lira. Hemen şuraya da bakalım Uslu markasının yine avuç taşlama. Bu da 500 volt olarak geçiyor. Şu şekilde fiyatı ise 270 lira. Şöyle. Ve hemen burada ise bakın Uslu markasının kırıcı delici olarak geçiyor. Şu şekilde. Bu da böyle kırıcı deliciymiş. Fiyatı ise 800 lira. Şu şekilde bir ürün. Bakın. Bunlar böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Hemen burada ise şöyle farklı ürünler de geliyor ama tabii ki daha şu an raflara dizilmemiş. Spatula geliyor. Bu 9 liraymış. Hemen burada plastik saplı kestirme fırçası geliyor. O da 10 liraymış. Bir de plastik saplı kestirme fırçası. Onun biraz boyutu daha küçükmüş. O da 9 liraymış. Hemen burada plastik saplı kestirme fırçası. Bu da daha küçüğümüş. Böyle boy boy. O da 8 lira. Ve hemen burada ise saplı rulo 20 santim olarak geçiyor. Fiyatı da 17 lira. Ve burada ise bakın şöyle hemen şunu da göstereyim. Eldivenler var. Böyle örme eldiven olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunlar da böyle yarın gelecek olan ürünlerden, fiyatı ise 10 lira. Hemen şuna da bakalım. Şöyle masajlı duş başlığı olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Bu böyle masajlı duş başlığı. Böyle çok değişik bakın. Şöyle burada boncuklar varmış içerisinde.
Gerçekten farklı bir ürün. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da 60 lira. Böyle masajlı duş başlığı olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle boyalar var. Böyle tavan boyası, silikonlu boya. Şunun fiyatına bakalım hemen. Tavan boyası. Bu 17,5 kilogramlık bir ürün. Fiyatı ise Polisan markasının fiyatı da 170 lira. Hemen burada ise bakın şöyle silikonlu plastik boya da var. Bu da ne kadarmış? Bunun da fiyatı ise 130 lira. Bu da böyle şöyle 10 kilo olarak geçiyor sanırım bu şekilde. Ve hemen boyacı seti de varmış. O da şöyle 40 lira. Ama daha gelmemiş. Bunu da yarın dizerler. Dediğim gibi sizler için erken çekim yapıyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen şurada ise bakın erkek pijama takımı var. X large olarak geçiyor. Şu şekilde. Bu da böyle erkek pijama takımı. Şöyle gri üstü. Alt kısmı da böyle kareli. Lacivertimsi bir rengi var. Şöyle bakın. X large olarak geçiyor. Fiyatı ise 100 lira. Hemen burada ise kadın şort var. Ve bez kumaş olarak geçiyormuş kadın şortlar. Hemen bakalım. Erkek pantolon var. Bez kumaş olarak geçiyor. Kadın şortları maalesef göremedim. Onun fiyatı da 65 liraymış. Ve şöyle erkekler için böyle pantolonlar var. Bez kumaştan oluşuyormuş bu da. Şu sanırım. Evet bakın. Şöyle fiyatı ise 75 lira. Şöyle bir bakın. Yeşil rengi var. Bir de şöyle siyah rengi var. İki renkten oluşuyor. Bilginiz olsun. Fiyatları ise 75 lira. Bunlar da bedenleri var sanırım. Bakalım şuna. Bu X large bedeni. Hemen şuraya da bakalım. Bu da böyle large olanı var. X large ve large var. Hemen diğerine de bakalım. Bu da böyle large olanı. Ve şurada ise erkekler için şort kargo cepli, şöyle bez kumaşlı olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Bunlar da böyle farklı. Bakın şöyle cepli. Gayet güzel. Fiyatı ise 75 lira. Bakın farklı renkleri de var. Şöyle bir göstereyim hemen. Bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 75 lira. Burada böyle X large'ı var. Başka var mı diye bakıyorum.
Evet, bir de large var. Dediğim gibi sadece X large ve large'lar var. Fiyatları 70 lira bunların da. Bunlar gayet güzeller bakın. Şöyle bir görünüşü var. Hemen bir de şöyle terlikler var. Şu terlikleri de göstereyim. Erkek terlik sandalet olarak geçiyor. Şunlar sanırım fiyatları 60 lira. Şöyle bir göstereyim. Bu da gerçekten güzel görünüyor. Bakın. Şöyle. Erkek terlik sandalet olarak geçiyor. 60 lira. Bir de şöyle erkek çapraz terlikler var. Bakın böyle çapraz bantlı terlikler. Bunlar da gayet güzel. Şöyle bir göstereyim. Hemen şu şekilde fiyatı ise 60 lira. Hemen bir diğeri ise şöyle kadın çapraz eva terlikler var. Şunlar sanırım kadınlar için. Bunların da fiyatları ise 60 lira yine. Ve kemerler varmış. Kemerler de 20 lira. Tabii ki şu an yok dediğim gibi. Yarın böyle satışta olur. Bu şekilde ürünler. Ve hemen burada ise bakın şöyle çıkartmalar, şekiller, boyama olarak geçiyor çocuklar için. Şöyle göstereyim, fiyatları ise 10 lira. Şöyle bak 2 yaş ve üzeri için. Şöyle hemen içeriğine de bakalım. Şu şekilde böyle bir içeriği varmış. Gayet güzel. 2 yaş ve üzeri için diyor. Fiyatı 10 lira. Hemen şurada ise bakın 4 yaş ve üzeri için olanı ise onun da fiyatına hemen bakıyoruz. Şu şekilde bu da. Bunun da fiyatı sanırım 10 lira. Bakın. Bu da böyle. Gayet güzel. Hemen burada elit rattan koltuklar var. Şu şekilde bunlar gerçekten çok güzel ve kaliteli görünüyor. Fiyatları ise 200 lira. Şöyle gösterebilirsem hemen. Bakın şu şekilde. Ve şöyle masa var. Elit rattan desen masa diyor. Bu da böyle bir masa. Fiyatı ise 400 lira. Ve hemen burada büyük tabure var. Böyle kahverengi. Fiyatı ise tane fiyatı 24 lira. Ve hemen burada ise merdiven var. 4+1 olarak geçiyor. Fiyatı ise 300 lira. Şöyle bakın 4+1 şu şekilde. Burada da şöyle katlanır yatak var. Fiyatı 500 lira. Hemen burada ise kadınlar için böyle suni deri çapraz bantlı terlikler var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları böyle 40 lira. Şöyle. Ve kadın viskon tek alt olarak geçiyor. Bakın şöyle pijamalar. Viskon pijama. Şöyle gerçekten böyle kumaşı böyle tiril tiril çok güzel, böyle yazın serin de tutar. Fiyatı ise 50 lira.
Ve hemen burada gecelik viskon dantelli diyor. Dantel detaylı. Hemen şunlar sanırım, evet. Fiyatları ise 70 lira. Burada ise bakın şöyle ışıklı paten var. Böyle pembe renginde, fiyatı ise 300 lira. Şöyle göstereyim hemen. Ve hemen burada ise bakın şöyle voleybol topu var. Şöyle. Fiyatı ise 100 lira. Bunların da şöyle bir siyah rengi, bir de böyle bir rengi var. Bu da gayet güzelmiş. Bakın bir de şöyle dekoratif mumluk var ikili. Fiyatı 40 lira. Şu şekilde bir ürün. Bakalım. Şöyle. Hemen şöyle çıkartabilirsem. Bakın bu da bu şekildeymiş. Böyle dekoratif mumluk olarak geçiyor. Hemen bakalım. Şöyle bir görüntüsü var. Fiyatı da 40 lira. Burada ise şöyle çeşit çeşit tokalar var. Şöyle göstereyim. Çok güzel böyle tokalar. Fiyatları ise 7 lira. Şöyle göstereyim hemen.
Ne?
Abi buradadır yardım eder.
Şöyle. Şu şekilde.
Kaldıramıyorum.
Hadi hadi ya, böyle yapıyorsun var ya bu.
Sultan ben ne yapayım o?
Bakın şöyle.
Neyse can çekişiyor.
O zaman şey yapsaydın.
Ölmekten ölüyorum ben sen hala.
Rubenis markasının şöyle vantilatörü var. Bunun da fiyatı ise bakın 400 lira. Şöyle göstereyim. Rubenis markasının. Tek fiyat plastik ürünleri var. 10 lira. Şöyle. Şu şekilde. Tane fiyatı 10 lira. Bir de şöyle silikonlu böyle buzluklar var. Fiyatları ise 13 lira. Şöyle göstereyim hemen. Ve hemen burada ise bakın şöyle tuzluklar var. Şu şekilde. Şöyle tuzluklar. Fiyatı ise 7 lira. Şöyle farklı renkleri de var. Farklı çeşitleri. Bir de şöyle kavanozlar var. Tane fiyatı 7 lira. Bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere de. Çerezlikler var. Keramika markasının. Şöyle.
Abi sen ablanın eşisin değil mi?
Bu şekilde.
Ya bizim arkadaşa yardımcı olsan.
Şöyle.
Dışarıdaki ürünleri içeri çekecek de.
Şu şekilde.
Dışarı çıkacak şimdi.
Fiyatı ise 13 lira.
Biraz rahatsız kendisi.
Ve hemen burada ise bakın çekmece kaşıklık var. Fiyatı ise 23 lira. Şöyle bir göstereyim sizlere de.
Şöyle. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın çift kişilik pikeler var. Bunlar gerçekten renkleri, desenleri çok güzel. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere de bakın şu şekilde renk ve desenleri çok güzel de görünüyor. Hemen şöyle göstereyim.
Yarın boya gelip de ayırabiliyor muyum?
Bakın bu şekilde.
Peki sabah erken geliyor mu? Kaçta açıyorsunuz?
Bunlar ne kadarmış? Böyle çift kişilik ise 100 lira, tek kişilik ise 80 lira. Şöyle mor olanı var, bir de şöyle pembe olanı var. Gerçekten çok güzeller. Şöyle bir de minderler var. Puantiyeli minderler. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da böyle fiyatları ise 17 lira. Ve şöyle kilimler var. 40 lira. Bunların da ölçülerine bakalım. 80'e 150 olarak geçiyor. Evet. Bakın şöyle. Şu şekilde göstereyim hemen. Fiyatları ise 40 lira. Şöyle kozmetik var. Fiyatı 35 lira.
Alo.
Hemen şöyle saklama kapları var. 700 milimlik bir ürün. Fiyatı da 25 lira.
Şeyden mesaj olarak mı geldi?
Evet şöyle bakın.
805 808.
Bu şekilde gayet güzel.
808. Ve
Ve hemen şurada ise bakın şöyle tabaklar var. Böyle minik şu şekilde dik kenarlı tabaklar.
aynen.
Fiyatları ise hemen söyleyeyim. 13 lira. Büyük olanları ise 30 lira. Şöyle.
Ne kızım, ne istiyorsun?
Ve burada ise bakın şöyle Paşa Bahçe'nin bardakları var. Şu şekilde göstereyim hemen. Bakın.
Bu daha güzel değil mi?
Şöyle kırmadan bir gösterebilirsem. Fiyatı da 40 lira. Üçlü böyle linka bardaklar.
Burada 4 5 tane.
Meşrubat bardağı oluyor. Hemen burada ise bakın kek kalıbı var.
Hadi gel parasını verelim.
Bu da böyle yuvarlak kek kalıbı olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim bunu da. Bunun da böyle fiyatı ise hemen söyleyeyim.
Al iki tane al.
50 lira. Şöyle.
İki tane al.
Hemen yerine koyalım. Ve diğer ürünlere bakmaya devam edelim. Burada da bakın böyle kristal saklama kabı var. Böyle süzgeçli, vakumlu, kilitli oluyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise hemen şöyle. Fiyatı da 40 lira. Gayet güzel bir ürün. 2 litrelik bir ürün tabii ki. Bilginiz olsun. İçinde süzgeci de var. Hemen şöyle kadın yüksek taban çift tokalı terlikler var. Böyle pudra rengi, kırmızı rengi. Şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim.
Fiyatları ne kadarmış? Bu böyle 60 lira, bu ise şöyle 40 lira. Fiyatları böyle değişiyor. Bunlar da böyle 40 lira. Hemen burada ise bakın şöyle erkek çocuk terlikleri var. Şöyle mavi, bir de kız çocukları için var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 28 lira. Ve şöyle kadın örgü tek bant terlikler var. Şöyle fiyatı 30 lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bakın Finish böyle 90'lı tablet var. Fiyatı ise 80 lira. Bu şekilde göstereyim ve yine böyle Finish'in böyle 30'lu tableti var. Bu da böyle 25 lira ve üzeri alışverişlerde ne kadarmış? 48 liradan 30 liraya düşüyor. 30'lu tablet, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Pril losyon var. 1400 milimlik, fiyatı ise şöyle 25 lira ve üzeri alışverişlerde 31 liradan 19 liraya düşüyor. Ve burada ise Fairy var. Fairy losyon yine. Bu da 1500 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 41 liradan 26 liraya düşüyor. Hemen burada ise Omo var. Aktif Fresh renkler için 4,5 kiloluk, fiyatı ise 62 lira. Şöyle bir de şöyle alo var. Hemen onu da göstereyim. Bakın şu alolar da fiyatları ise şöyle 157,5 lira 10 kiloluk alolar. Bakın böyle yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle sinek kovucu vücut losyonu olarak geçiyor. 90 milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise hemen bakalım 21 lira. Defans markasının. Ve şöyle Duru var. Duru güzellik sabunu. Böyle argan killi. Şöyle göstereyim. 4 adet. Her biri 100 gramlık ürünlerden oluşuyor. Fiyatı ise 27 lira 45 kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Derby. Şöyle tıraş bıçakları var. Fiyatı ise 20 lira. Şöyle bu da böyle kaçlı oluyor. 13 adet var içerisinde. Ve hemen şurada ise bakın şöyle Gabrini bu şekilde parfüm var. Sanırım bu erkekler için, evet. Bakalım. Gayet güzel bir kokusu var. Fiyatı ise 40 lira. Bu da böyle 100 milimlik bir ürün. Erkekler için tabii ki. Ve hemen şurada ise bakın şöyle bol bol lifler geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle çeşit çeşit rengarenk lifler. Fiyatları ise 3 lira. Evet, tane fiyatı 3 lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şuradan da böyle kutunun içinde lifler.
Bir tanesini gösterebilirsem. Evet. Şöyle. Tane fiyatı 3 lira. Hemen burada ise jagler var. Jagler böyle parfüm ve deodorant var. Böyle 50 milimlik parfüm, 100 milimlik ise böyle deodorant var. Hemen böyle ikisi bir arada. Fiyatı ise 60 lira. Ve yine yarın böyle abur cuburlar da geliyor. Böyle çok güzel ürünler. Ülker Dankek rulo pasta olarak geçiyor bu. 13 lira bunun fiyatı. Şöyle. Ve hemen şöyle Amigos siyah tuzsuz ay çekirdeği var. Bu da ne kadarmış? 1 kilogramlık, fiyatı ise 25 lira. Ve hemen böyle Kellogg's böyle Coco Pops geliyor. Bu da böyle 30 lira. Bu da bakalım ne kadarlıkmış hemen. Bakalım. 1200 gramlık bir ürün. Ve yine burada da bakın şöyle çok güzel ürünler var. Ülker 9 kat rulo geliyor. Fiyatı ise 13 lira. Şurada ise bakın Ülker paylaşımlık böyle ve beyaz çikolatalı gofret. Fiyatı da hemen bakalım 8 lira. Şöyle dörtlü bir şekilde. Ve yine Ülker markasının bakın şöyle kat tat olanı geliyor. Bunun da fiyatı ise 2 lira. Şöyle hemen göstereyim. Burada ise bakın farklı olanı var. Bu da böyle kakaolu fındık kremalı. Böyle kruvasan şeklinde yapmışlar. Fiyatı da 2 lira. Eti Kraks geliyor bir de. Fiyatı ise 2 lira 75 kuruş. Şöyle dediğim gibi böyle bol bol abur cuburlar geliyor. Fisko Birlik, Fiskat yer fıstıklı krokan geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 7 lira. Şöyle. Hemen şurada ise bakın şöyle içecek geliyor. Şöyle limonlu içeceklerden. Fiyatı da 6 lira. Şöyle farklı içecekler de var. Bakın. Ve Karamen markasının şu şekilde kakaolu fındık kreması 720 gramlık, fiyatı ise 33 lira. Şöyle göstereyim bunu da. Ve şöyle süt reçelleri de var. Hemen bakalım. Bu fındık parçacıklı, şeker ilavesiz böyle süt reçelleri, çileklisi. Böyle 3 çeşitli süt reçelleri geliyor. 25 lira fiyatları. Evet. Bir de şöyle Eti Form geliyor. Bu da böyle mahlep ve chia çörek otu olarak geçiyor. Bu şekilde göstereyim hemen. Mahlep, chia, çörek otu. Fiyatı ise 2 lira 25 kuruş. Eti pizza, kraker. Fiyatı ise 3 lira 50 kuruş. Ve şöyle olanı da var. Bu böyle domatesli sanırım. Biberli, soğanlı. Bir de şöyle peynirlisi var. 3 lira 50 kuruş. Ve şöyle olanlar var. Ülker Petibör. Böyle minik bisküviler. Fiyatları ise 6,5 lira. Bu şekilde.
Bol bol böyle abur cuburlar da geliyor tabii ki. Bakın burada ise Halley var. 2 lira şöyle tane fiyatı. Bakın burada ise Domestos var. Yüzey temizleyici. Böyle 1,5 litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da böyle fiyatı ise bakın 25 TL ve üzeri alışverişlerde 25 lira 50 kuruştan 14 liraya düşüyor. Ve Sleepy var. Hemen bunu da göstereyim. Sleepy ekstra ıslak havlu olarak geçiyor. Bu da bakalım kaç paketmiş. Şöyle içerisinde sanırım 2 paket var. Evet. Her biri 70 adet var içerisinde ve 2 paketten oluşuyor. Fiyatı ise bakın 25 TL ve üzeri alışverişlerde 26 lira 45 kuruştan 16 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Silem markasının şöyle 12'lik kağıt havlusu var. Bunun da fiyatı 45 lira ve yine Silem markasının şöyle 32'li tuvalet kağıdı var. Bunun fiyatı ise 63 lira. Şöyle Papia markasının şu şekilde tuvalet kağıdı var. Bu da 12'li tuvalet kağıdı. Fiyatı ise 75 lira. Ve yine bakın yarın böyle çiçek toprağı geliyor. 10 kiloluk. Fiyatı ise 10 lira. Sleepy'nin böyle ıslak havlusu var 90'lı. Fiyatı ise 9 lira. Şöyle. Hemen şurada ise bakın Finish'in 80'li tableti var. Hepsi bir arada özel seri olarak geçiyor. Fiyatı ise 110 lira. 80 tablet. Ve Mintax'ın şöyle bulaşık makine tableti var. Bu da 100 adet var içerisinde. Fiyatı ise 70 lira. Cif'in bakın şöyle fayans ve ahşaplar için böyle yüzey temizleyiciler. Fiyatları 32 lira. Peros'un şöyle çamaşır suyu var. 5 kiloluk. Fiyatı ise 32 lira. Hemen burada ise bakın Cif ve şöyle Domestos var. Cif tüm yüzeyler için ve Domestos var. Her biri 750 milimlik, fiyatları ise 28 lira. Arkadaşlarım sizler için böyle erken çekim yaptım ve yarın gelecek olan ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Tamam, ben eşyalarımı kasadan geçireyim.